Merhaba Burcu.
Merhaba Hilal, nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Bugün biraz can sıkıcı bir konu konuşacağız galiba.
Evet, birazcık öyle olacak. İran'daki meseleleri biliyorsun. on ikinci günü galiba bugün protestonun. Bununla ilintili bir şeyler anlatacağım bugün.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Ben direkt şey diye baş anlatmayacağım. Yani işte Şah yıkıldı, devrildi, ardından Hümeyni geldi, yetmiş dokuz devrim falan, bunu anlatmayacağım. Daha genel bir şey anlatacağım. Sadece İran'daki değil, dünyanın genelindeki tarih boyunca var olan kadın nefretini anlatacağım. Biraz misojini anlatmaya çalışacağım. E, misojini ne? Misojini kelime anlamı olarak antik Yunanca'dan günümüze kadar hayatta kalmış bir kelime maalesef. Miso Yunanca nefret, jini de jinekologdan aklımızda kalsın kadın demek. Misojini bir araya geldiğinde maalesef kadın nefreti diye bir anlama geliyor. Aslında şöyle bir şey var. Şimdi milattan öncesinde, epeyce bir öncesinde, yani böyle kimine göre yirmi beş bin, kimine göre elli bin yıl öncesinde kadın egemen bir dünya toplumundan bahsediyorlar. Yani bu hem Anadolu ve Mezopotamya topraklarında hem de yukarıda biraz işte, e, Keltlerin yaşadığı yerlerde kadın egemen bir e, kültür olduğuna inanılıyor. Kadın egemen kültür dediğimizde de hemen böyle erkeğin üzerindeki egemenlik falan gibi bir şey gelmesin. Aslında kadın egemen dediğimizde kadın ve erkeğin eşit olduğu bir süreçten bahsediyoruz. E, ancak bu dönemde yazılı bir kaynak elimizde olmadığı için bunu böyle uzun uzun ispatlayıp anlatamıyoruz. E, özellikle Anadolu'da Paleolitik zamandan kalan işte heykellerle falan bir takım ya da işte süslemelerle bunu çıkartıyoruz, araları dolduruyoruz. Ee, ancak dediğim gibi bu böyle uzun uzun anlatabildiğimiz, tartışabildiğimiz bir süreç değil. Peki ne oldu da bu kadın egemenlik süreci değişti ve başka bir form aldı? Kuvvetle muhtemel şehirlerin kurulmasıyla e, bambaşka bir sürece girilmeye başlandı. Biz kadın nefretinin milattan önce sekizinci yüzyılda kayıtlara geçtiğini biliyoruz. Heroit'ti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Pandora'nın kutusu meselesini e, kaydediyor. Pandora'nın kutusu ne? İşte biz Türkçe'de çok fazla kullanmıyoruz bunu. Ama e, maalesef işte tarihte var olan bir şey. Zeus'un gene böyle bir sürü kadına tecavüz etmesiyle, alıkoymasıyla falan başlayan bir süreç. En sonunda gene intikam almak istediği birisine Pandora'yı gönderiyor. Pandora çok güzel bir kadın. O kadın evlendikleri gece, kocasıyla evlendiği gece işte kutusunu açıyor ve kutusunun içerisinden mutsuzluk, açlık, sefalet, savaş ne varsa hepsi dünyaya yayılıyor. Yani kadın mutsuzluk, kötülük, sefalet getiren. Antik Yunan'daki algı bu. Böyle bir erkeğin düşüşü, fall of man diye bir inanışları var nedense bu antik Yunan erkeklerinin.
Bu durum milattan önce altıncı yüzyılda biraz da dünyaya yayılmaya başlıyor. Yunan kolonilerinin yayılmasıyla işte Türkiye'ye geliyor, Fransa'nın güneyine geliyor, hatta Sicilya'ya kadar gidiyor. Durumlar milattan önce böyle böyle kötü gidiyor. Bunun nerede bir de böyle kayıtlara alındığını biliyoruz. Filozofların notlarında. Özellikle Platon ve Aristo bu konuda çok önemli. Çünkü onlar aydınlanma sürecinde de yeniden Avrupalıların dönüp dönüp okudukları isimlerden bir tanesi. Bertrand Russell şey diyor, aydınlanma sürecinde Aristo okumayan birisi yoktu Avrupa'da diyor. Ne diyor Platon? Aslında Platon durumu biraz enteresan. Çünkü kimine göre Platon ilk feministlerden. Çünkü Devlet kitabında kadın, ütopik toplumda kadın ve erkeği eşit rollerde anlatıyor. Bu yüzden böyle hmm dedirtiyor. Ancak onun dışında yazdığı birçok metinde e, pek de kadınları sevmediğini anlayabiliyoruz. Aristo'nun açıklamaları daha da enteresan. Aristo bir de işin içine bilim kattığını zannediyor yavrum. E, kadınlar, kız çocukları aslında bozulmuş erkek çocuklarıdır diyor. Bu söylem özellikle psikologlara çok yakın gelecek. Çünkü Freud da bunu söyler. Penis haseti diye bir şey söyler. İşte Freud kısmına geldiğimizde yeniden anlatacağım. Böyle kız çocuklarının erkek çocuk olmaya çalıştığını falan e, hep anlatır. Bunu söylüyor Aristo. Ayrıca bir de şey diyor. Sperm insan için gerekli olan ruha ve canlılığa sahipti. Kadının yapması gereken tek şey onu işte bir süre dokuz ay on ay karnında taşımaktı diyor. Yani her şey erkekten geliyordu. Kadın hiçbir şey yapmıyor bu süreçte diyor. Antik Yunan erkekleri bu konuda çok yaratıcılar. Bir de trajedyalara bakacak olursak gene Antik Yunan'daki trajedyalara, buralarda zaten kadın ya hiç yok, adı bile yok ya da varsa da böyle intikam alan, kötücül, öfkeli, kıskanç, cani, vahşi, böyle böyle Kral Lear'a falan bakabilirsiniz. Oradaki kadın imajları çok tedirgin edici imajlardır. Ben böyle durumlarda şey diye düşünüyorum, trajedyalara falan baktığımızda bu erkeğin kadını hep intikam alacak özne gibi görmesini. Hani erkek kadına o kadar kötü davranıyor ki bilinç altında bir yerlerde ancak intikam alınması gereken bir canlıyım diye düşünüyor herhalde. Antik Yunan'da kadın köle, hiçbir hakkı yok. Kuvvetle muhtemel Antik Mısır'da da böyle ama Antik Mısır'daki çalışmalar daha ziyade firavunlar etrafında döndüğü için halkla ilgili çok az şey biliyoruz. Kadıncağızların hiçbir hakları yok, ne evlenme ne boşanma. Evin babası böyle işte bir şey karşılığında kadını satabiliyor, kız çocuğunu verebiliyor, alıyor falan filan, böyle garip bir şey. Birazcık da Roma'dan bahsedelim istersen. Böyle biraz kronolojik gideceğim. Roma'da durumlar nasıl? Roma'da Antik Yunan'ın kabusu biraz gerçek oluyor. Çünkü Roma'da bir tık kadınlar ön plana çıkıyor. İşte kim var? Kleopatra var, Julia var, bir sürü başka kadın daha var. Çok değil ama kadınlar biraz biraz hak talep etmeye başlıyorlar. Biraz biraz da haklarını almaya başlıyorlar. Mesela parlamentoya müdahil olup bir takım kararların değişmesine falan sebep olabiliyorlar. Ama şöyle bir durum var. Roma İmparatorluğu dediğimizde, aslında imparatorluk dediğimizde Hem coğrafi olarak geniş hem zamansal olarak derin. Dolayısıyla bir yerde olan bir şey başka bir yerde de olacak, bir zamanda olan bir şey hep olacak diye bir şey yok. Bunu Osmanlı İmparatorluğu için de düşünebiliriz, işte diğer imparatorluklar için de düşünebiliriz ama genelleyecek olursak Antik Yunan'dan bir tık daha iyi durumdaydı kadınlar. Ama bu hep böyle olmadı. Mesela Solon diye bir imparator var, manyak. O gelip şey diyor, kocası ölen kadınların en yakın erkek akrabalarıyla evlenmeleri gerekiyor diyor.
Berder değil mi bu?
Solon.
Doğuda karşımıza çıkan Berder.
Ha, Berdel. Berdel'de çaprazlama var. Burada şey diyor. Mesela benim kocam öldü. Ben amcamla evleneceğim, babamla evleneceğim, dayımla evleneceğim. Evet. Çünkü miras bölünmesi. Hani bu demek oluyor ki aslında bir noktada artık kadınlara bir tık miras verilmeye başlanmış. Biraz biraz boşanma haklarını falan da elde ediyorlar aslında Roma'da. Ama gene de işler çok iyi gitmiyor tabii. Peki bu durum nerede değişiyor? Bu durum Hristiyanlıkla bir tık değişiyor. Hristiyanlık işte ilk böyle kabul edilmeye başlandığında yasaklı bir din tabii ki. Ve kadınlar için aslında güzel bir takım alternatifleri var. Mesela doğum kontrol yöntemi. İsa gitmiş de kadınlara istemiyorlarsa ilk çocuğunu doğurmak zorunda olmadığı ile ilgili falan bir şeyler söylüyor. Ee, yani söylediği rivayet ediliyor. Ayrıca kilisenin kabul ettiği büyük dört İncil'den birisinde değil ama kilisenin aforoz ettiği, dışarıda bıraktığı saklı İncil'ler var. Bunlardan bir tanesi işte bundan bir süre evvel Mısır'da bulundu. O da çok talihsiz bir hikaye. Adamcağız köylü tarlasını kazarken bir küp buluyor. Yaşasın diyor, zengin olduk. Bir açıyor bir sürü rulo kağıt. Yakıyor öfkelenip. Sonra bir arkadaşı diyor ki ya bunları yakıyoruz da birine bir göstersek belki bir şey çıkar. Yasaklı İncil'lerden bir tanesi. Yani paradan çok daha kıymetli bir şey. O İncil'lerde İsa'nın Meryem'i, annesi olan Meryem değil diğerini herkesin içinde dudağından öptüğü falan söyleniyor. Şimdi garip bir şekilde Hristiyanlık ilk yayılmaya başladığında kadınlara alternatif bir alan açıyor aslında. O Roma'daki ezilmişlik falan ve birazcık geride kalıyor. E, çünkü kadınlara işte İsa diyor ki bir yanağımı, bir yanağınıza tokat atıldığında ötekine dönün falan. Böyle çok şefkatli, çok anlayışlı bir din e, Hristiyanlık. Aslında bu özgürleşme sayesinde de kadınlar tarafından destekleniyor ve kadınların desteklemesi sayesinde aslında o kadar çok yayılabiliyor. E, kayıtlara göre ilk otuz altı tane Hristiyandan on altısı kadın. Üstelik Roma ilk zamanlar işte Hristiyanları yasak, Hristiyanlığı yasaklıyor, Hristiyanlara işkenceler çektiriyor falan. Kayıtlara göre kadın şehitlerin sayısı hiç erkeklerden az değil, hatta daha fazla. Hristiyanlık işte erken zamanda kadınlara bir sürü alan tanıyor. İşte Meryem'in ekstra durumu var. Anne olan Meryem'in değil de sevgili ya da eş, eş olan Meryem'in. İşte İsa onu şeyde kamusal alanda dudağından öpüyor falan böyle. Hani kadınla kendisiyle eş pozisyonda gösteriyor ve bu kadınlar tarafından hoşlanılıyor tabii. Öte yandan kadınlara ilk defa kendi bedenleri üzerine tahakküm hakkı veriyor. Yani istemiyorsan bir adamla evlenmek zorunda değilsin. Kendini manastıra kapatabilirsin. Bir yere kapatıp sadece İsa'ya adayabilirsin. Evet dar ama hiç yoktan iyidir. Yani öncesine göre bir alternatif alanları oluyor kadınların. Hristiyanlık böyle işte kadınlarla birlikte yayılıyor. İlk üç yüz yıl hiçbir sorun yok. Her şey yolunda.
Ne vakit ki önce Roma İmparatorluğu'nda kabul ediliyor, sonrasında resmi din ilan ediliyor. Yani Hristiyanlık bir kurumsallaşma sürecine giriyor, orada işler değişiyor. Hemen o ağırlık kendisini hissettiriyor. Özellikle de e, Orta Çağ ile birlikte tam bir çılgınlık başlıyor Avrupa'da. Şimdi Orta Çağ'da ne oluyor? Avrupalıların karanlık dönem dediği Orta Çağ'da. Roma İmparatorluğu yukarıdan gelen, kuzeyden gelen kavimlerin göçü yüzünden önce ikiye ayrılıyor. Doğu Batı, Doğu Grekçe'ye geçiyor. Başka bir uygarlık, Batı Latince'yle devam ediyor. Bir süre sonra Batı Roma İmparatorluğu çöküyor. Ve şeyi düşün, yani habire evine birileri baskına geliyor. Hadi görüşürüz deyip vedalaşıp evden çıkıyorsun. Akşam bir geliyorsun, ev yok, ailen yok, çoluk çocuk yok. Hepsi barbarlar tarafından işte vahşice öldürülmüş. Ve Orta Çağ'da insanlar bir anda inanılmaz tedirgin oluyorlar. Kalelere kapanıyorlar, hiç çıkmıyorlar. Uzun yüzyıllar boyunca yeni hiç şehir kurulmuyor. Herkes çok kaygılı. E, siyasi iktidar da çökmüş. O çöken siyasi iktidarı hop Hristiyanlık, yani din kapatıyor. Ve din her konuda bilen kişi oluyor. Her konuda komutları var. İşte on dördüncü yüzyılda kadınların elinden manastırlarını geri almaya başlıyor kilise. Ve garip bir şekilde on dördüncü yüzyılla on yedinci yüzyıl boyunca Avrupa'da bir cadı avı manyaklığı başlıyor. Yani cadı hep var aslında Avrupa'da ama şey böyle sempatik, işte süpürgesine binen, gece uçan, iksirler yapan, işte aniden ortada olan bir eşyayı kaybeden genellikle kadın. Ama bu böyle hani bir manyaklığa sebep olmuyor. Sonra on dördüncü yüzyılda bir şey oluyor ve insanlar bir anda deli gibi bu cadı varlığına inanıyorlar. Bunda Papa yirmi ikinci John'un sponsorluğunun etkili olduğu düşünülüyor. O böyle obsesif, yani kafayı cadılarla o bozmuş. Ee, ve on dördüncü yüzyılda bir anda deli gibi cadı avı başlıyor. Şöyle bir teori kuruyorlar. Ee, şeytan varsa Tanrı da vardır. Şeytanın varlığını ne kadar ispatlarsak Tanrı'nın varlığını da o kadar ispatlamış olabiliriz diyorlar. Ve şeytanla ilgili garip garip hezeyanlar içerisine giriyorlar. Bunlardan bir tanesi şeytanın bazı kadınlarla birlikte olduğu, seks yaptığı gerçeği ve işte onların cadı olduğuna inanıyorlar. Ee, ve böyle dediğim gibi üç yüz yıl boyunca Avrupa'nın hemen hemen her yerinde ciddi anlamda kadınlar vahşice öldürülmeye başlanıyor. Sayının altmış binle milyonlar arasında olduğu söyleniyor. Burada bir tane kitap tavsiye edeceğim Engizisyon Mahkemesi ile ilgili. Peynir ve Kurtlar bize lisanslı okuturlardı. Carlo Ginzburg'un çok keyifli bir kitabıdır. Engizisyon Mahkemesi'nin ne kadar detaylı çalıştığını görebiliyoruz orada. Ginzburg, Engizisyon tarafından yargılanan bir değirmencinin hikayesini anlatıyor orada. Engizisyon'a laf ediyoruz ama inanılmaz güzel kaynaklar yani tutmuşlar sağ olsunlar. O adamın kütüphanesindeki kitapları bile biliyoruz biz bugün. Kur'an da okuyormuş, çok enteresan. Velhasıl kelam böyle Engizisyon çılgın bir avcılığı var. Bu süreçte bir tane garip bir kitap basıyorlar. Malleus Maleficarum gibi bir adı var. Harry Potter büyüsü gibi adı.
E, bu özgün bir kitap değil tabii ki. İçerisinde Antik Yunan'ın, Roma'nın, Yahudi o ilk günah söyleminin falan hepsinin içinde olduğu kadınlardan nefret eden ve bir cadıyı nasıl tanırsınız gibi handbook. Bu kitabı bir de şeyde basıyorlar, matbaada. Hani diyorsun ki acaba matbaanın Osmanlı'da kullanılmaması hayırlara vesile miydi? Sonrasında bunlar böyle işte çeşitli engizisyonistler köy köy dolaşıp cadı avlamaya başlıyorlar. E, tabii burada önemli iki tane motivasyon var. Birincisi avladıkları cadı başına bonus alıyorlar. İkincisi özellikle yalnız ve yaşlı kadınları tercih ediyorlar. Böylece onların evi, barkı, mülkü kiliseye kalıyor. Ama şöyle bir şey tespit etmişler. Cadı avının yapıldığı yerler daha sonra Avrupa'da iç savaşın çok olduğu yerler. E ben onu şöyle düşündüm. Yüksek ihtimalle orada zaten bir tansiyon vardı ve insanlar birbirlerini ihbar etmeye başladılar. Ee, işte bu senin annen cadı, sen cadısın falan diye böyle bir, bir, bir şey var. Bir şekilde birbirlerini ihbar ediyorlar. Velhasıl kelam böyle çok çılgın bir cadı avı başlıyor üç yüz yıl boyunca. Bu esnada garip bir şekilde Avrupa'da Rönesans hareketleri de var. Yani sanattan ve bilimden bahsediyorlar. Akşam eve gelip cadı yakıyorlar falan. Yani böyle gerçeküstü bir şeyden bahsediyorum. Ee, peki bu cadı avı nasıl bitti? Bu cadı avı Galile ve Kopernik'le bitti. Galile her ne kadar dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyip sonra ay tamam ben söylemedim kuzenim söylemiş dese bile e, bir kere insanların aklına düşürdü. Lan acaba dediler. Kopernik de gelip şey dediğinde ya arkadaşlar siz evreni merkezi olarak dünyayı görüyorsunuz ama hiç alakası yok. Evrenin merkezi güneştir, dünya da onun etrafına döner dediklerinde ee diyorlar kiliseye senin söylediğin her şey yanlışmış. Çünkü o anda kilise her konuda bir şey söylüyor. İşte dünyanın bir e, öküzlerin boynuzları üzerindeki tepside düz olduğunu söylüyor. Evrenin merkezinin dünya olduğunu söylüyor. Buna benzer başka bir sürü şey söylüyor ve bu bilimsel gelişme, ilerleme sırasında bütün bu yanlışlar tık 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 ortaya çıkıyor. E böyle olunca tabii kadınlar da gelip diyorlar ki bizi de öldürdünüz gereksiz yere de bak bizim hakkımızda da yanılmış olabilirsiniz. Böylece on yedinci yüzyıla gelindiğinde cadı avı meselesi bir anda bitiyor. Özellikle Almanya'da, İsviçre'de, İskoçya'da ve Fransa'da çok fazla kadının öldürüldüğünü biliyoruz. Ee, ama tabii dediğim gibi Avrupa'nın çeşitli yerlerinde var. Peki ne oldu sonra? Kadınlar aydınlanmayla birlikte böyle refaha mı erdiler? Tabii ki öyle olmadı. Ee, ama istersen burada bırakalım. Bir nefes alalım. Ben Victoria dönemi itibariyle misojinizmin Avrupa'da nasıl yayıldığını ikinci bölümde anlatayım. Anlaştık mı? Buraya kadar ne konuştuk? Antik Yunan, Roma ve Orta Çağ Avrupası. Hristiyanlıkta kadınlardan neden ve nasıl nefret ediyorlardı? Bunu konuştuk. Bir sonraki bölümde de işte kronolojik olarak on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyıl devam edeceğiz.
O zaman videoyu kapatalım.
Oldu. O halde görüşmek üzere.